Oğlum sen uyumak istemiyor musun?
İstiyorum da sen dedin ki oğlum yatma saatin geçti, dokuzda ona geldi. Ben kurbağamı aldım, ondan sonra battaniye aldım, şöyle yaptım. Işığı kapattım, ondan sonra yattım, ondan sonra şarkıdan dolayı uyanık kaldım. Sen de dedin ki oğlum niye oyun oynuyoruz, çabuk yattın dedin.
Peki çocuklar kaçta yatar?
Dokuzda.
Şu an saat kaç?
On.
Sen çocuk musun?
Evet.
Kaçta yatman lazım o zaman?
Dokuzda.
Şimdi saat kaç?
On.
E niye yatmadın?
Ama yine de oynamak istiyorum.
Uyumak mı istiyorsun, oyun oynamak mı?
Oyun oynamak.
O zaman ben videoyu kapatayım, oyun oynayalım.
Tamam.